O günden sonra kuracak güzel bir cümlem olmadı hiç dünya için. Rüyalarım tüller ve silahlardan bu yana sisti. Kıvrılıp giden dalgın bir yol, yolda eski bir taş, limanda bağlı bir tekne, yosunlu bir halat gibi doğru. Uzağımda açık denizdi, o yürüdü gitti. Ben kıyıda ıssız bir ev, ince boğazda gıcırdayan tahtı iskele, iskelede bir lastiği. Az ilerde turuncu bir şamandıra. İçimde kuzeyden bir hatıra aksiyle durgun suya vurdum. Bir siyah beyaz kare içinde hepsi hepsi bir hatıra işte. Bıraktım, unuttum, unutuldu. Seni kırdığım yerden beni de kırdılar. Ben hiçbir cümleyle ağlamadım.